Rasim bir akşam okuldan döndüğü vakit kendi ismine gelmiş bir zarf buldu. İçinde çiçekli bir kağıt üstüne şu satırlar yazılıydı. Rasim Bey, ben sizi uzaktan uzağa seven bir genç kızım. Çok güzel olduğumu korkmadan söyleyebilirim. Dünyadaki en büyük emelim sizin tarafınızdan sevilmek ve sizin karınız olmaktır. Fakat yaşlarımız çok küçük olduğu için zannederim ki birkaç sene beklemek gerekecek. Şimdilik kendimi size tanıtmayacağım. Mektuplarınızı adresine taahhütlü olarak gönderiniz. Benim çok mutaassıp bir beybabam vardır ki çok az sayıda sokağa çıkmama müsaade eder. Bununla birlikte belki bir gün ayaküstü görüşebiliriz. Kendimi şimdiden sevgiliniz ve nişanlınız saydığım için sizinle görüşmeyi fena ve ayıp bir şey saymıyorum. Evde yalnızlıktan çok canım sıkılıyor. Mektuplarınız benim, benim için bir teselli olacaktır. on altı yaşına gelmiş her okul çocuğu gibi Rasim için de hayatta sevilip sevmekten daha önemli bir şey yoktu. Bu mektubu okur okumaz yüreğine bir ateş düştü. Tanımadığı bu kızı deli gibi sevmeye başladı. O gece sinemaya gidecekti, vazgeçti. Erkenden odasına çekilerek kendisine bu genç kıza uzun bir mektup yazdı. Mektubu posta kutusuna attığı zaman birdenbire on yaş büyümüş gibi gurur duyuyordu. İsminin Bediye olduğunu söyleyen bu genç kız, Rasim'in mektuplarına düzenli olarak cevap veriyor, eğer bir iki gün geciktirecek olursa kıyametleri koparıyordu. Sizi ne kadar sevdiğini ve sizin mektuplarınızdan başka tesellisi olmadığını söyleyen bir zavallı kızın gözlerini yoluna da bırakmak doğru olur mu? Hem mektuplarınızı çok kısa yazıyorsunuz. Bir rica daha. Mektuplarınızı biraz okunaklı yazıyla yazar mısınız? Genç okullu, akşamları erkenden odasına kapanıyor, sevgilisine kendini beğendirmek için saatlerce müsveddeler yaparak kitaplar gibi uzun mektuplar yazıyordu. Bediye aynı zamanda meraklı bir kızdı. Bazen şöyle sorular sorduğu da oluyordu. Evlendiğimiz zaman balayımızı geçirmek için acaba İtalya'ya mı gidelim, İsveç'e mi? Bu iki memleket acaba nasıldır? Halkı nasıl yaşar? Ne iş görür? Oralara gitmek için hangi denizlerden, hangi memleketlerden geçmek gerekir? Yahut da sen Abdülhak Hamit Bey'in Eşberini okudun mu? Nereleri en çok beğendiysen yaz. Ben de onu okuyayım.
Genç okullu nişanlısına karşı küçük düşmemek için coğrafya ve edebiyat kitaplarını karıştırıyor, onun istediği bilgiyi toplamak için günlerce çırpınıyordu. Bedia bir mektubunda ona şöyle darıldı. Sizinle muhakkak görüşmeye karar vermiştim. Dün okul dönüşünde yolunuzu bekledim. Fakat hiçbir genç kızın sevgilisi olduğunuzu hatırlamamış, çok fena giyinmiştiniz. Üstünüz başınız, ayakkabınız çamur içindeydi. Çocuk gibi bir arkadaşınızla mı boğuştunuz acaba? Bunu görünce sizi mahcup etmekten korkarak yanınıza gelemedim. Rasim fena halde utandı ve üzüldü. O günden sonra olağanüstü dikkat ve özenle giyinmeye başladı. Bedia bir kere de onun okuldan çıkar çıkmaz eve gitmesinden, geceye kadar sokakta dolaşmasından şikayet etmişti. Acaba evde onun için ağlarken o başka kızların peşinde mi geziyordu? Rasim dünyada Bediasından başka hiçbir kızı sevmeyeceğini yeminlere yazdı ve sokakta dolaşmaya, tesadüf ettiği kızlara göz ucuyla bile bakmaya cesaret edemez oldu. Bir akşam Rasim'in annesi Nedime Hanım, kocası Ahmet Bey'i matemli bir çehreyle karşıladı. Ağlamaklı bir tavırla, "Ah bey, başımıza gelenleri sorma. Oğlumuza Bedia isminde bir kız musallat olmuş. Bugün Rasim'in odasını düzeltirken mektuplarını buldum. Evladımız elden gidiyor. Bir çare bul. Ahmet Bey de hiçbir meraklanma işareti görünmüyor. Tersine ki gülüyordu. Sesini alçaltarak, "Korkma hanım," dedi. "Oğlana aşk mektuplarını yazan kız benim. Oğlandaki haylazlık arttıkça artıyor. Ne okuldaki öğretmenler ne ben. Bütün gayretimize rağmen ona doğru dürüst yazmayı bile öğretemiyorduk. Nihayet düşüne düşüne bu çareyi buldum. Rasim'in kıza yaz, yazdığı mektuplar sayesinde yazıyı mutlaka öğreneceğinden ve bu sene sınıfa geçeceğinden eminim. Doğrusunu istersen ben de eski yazıyı bir zamanlar mektup yaza yaza öğrenmiştim."